Daha önce hiç örgü örmedim, yine de yapabilir miyim?
Kesinlikle evet. Şimdi hiç bilmeyenlere uygun eğitim videoları var. Adım adım her aşamayı gösteriyoruz. Bunlar zaten örgü örme kiti değil, örgü öğrenme kitleri.
Ortalama kaç saatte örerim?
Bu hangi seti aldığına göre çok değişiyor aslında. Bu yeni setlerimiz daha robotun üstüne örüldüğü ve süper kolay setler olduğu için bunları bir saatte falan örmeyi öğrenebilirsin. Ama eski setlerimiz sekiz saatte süren vardı, beş saat süren de vardı. Hem örgü bilgine göre hem de hangi seti aldığına göre çok değişken.
Hangisiyle başlamalıyım?
Son çıkarttığımız süper kolay setler başlangıç seviyesine çok uygun. beş farklı modeli var süper kolay setlerimizin. Eğer yürüyenlerden istemiyorsanız Turşan'la Turşunaz ve Pengisu aralarında en kolayları.
Neden örgü kiti almalıyım?
Bu kitler olmadan ben örgü öğrenmek istiyorum diyelim. Önce ipimi seçmem lazım, tığımı seçmem lazım, numarasını bulmam lazım, örgü teknikleri için videolar izlemem lazım, bir sürü farklı şey yapmam lazım. Biz bu yapılacakların hepsini tek bir pakete toplamış olduk aslında. Hem ihtiyacınız olan tüm malzemeler içinden çıkıyor, ne iple öreceğim, ne öreceğim derdi kalkıyor. Hem de eğitim videolarımız var. Yani bu paketi aldığında sadece bir oyuncak almış olmuyorsun, tamamen bir hobi edinmiş oluyorsun.